9 günlük bayram tatili başlıyor. Terminallerde şimdiden hareketlendi. Kimi vatandaş kurbanını kesmek için memleketine gitti. Kimi vatandaşsa tatil için yollara düştü. Yolculuk nereye?
İstanbul.
İstanbul'a e, tatil için mi yoksa kurban bayramında kurban kesmek Hı.
Yok ben Silivri'de yaşıyorum normalde. Buraya mülakata geldim.
Hı hı.
Oradan dönüş.
Peki rahat bilet bulabildiniz mi?
Evet şu an buldum. Zaten aradım hemen aldım.
Kimi vatandaş rahat bilet bulurken kimisi bilet bulmakta zorlandı.
Çorum'a.
Peki tatil için mi gidiyorsunuz yoksa aile ziyareti için gidiyorsunuz?
Yok yok aile ziyareti. Evet.
Kolay bilet bulabildiniz mi? Biletler biraz yoğun diyorlar.
Yok bilet bulamadım. Zaten buradaki müşteri memnuniyeti de sıfır yani.
<laughs> Biraz şikayetçiyiz yani.
Evet evet yani şikayetçiyim. Bir o peron bir peron derken otobüste kaçırmış durumdayım zaten.
Öyle mi?
Ordu.
Ordu'ya Kurban Bayramı için mi gidiyorsunuz?
Terme. Evet Kurban Bayramı için gidiyoruz.
Kurbanı orada keseceksiniz.
Evet. Evet.
Peki kolay bilet bulabildiniz mi? Elinizde bulun.
Hayır, hayır çok zor bulduk.
Zorlandınız.
Zorlandık. Teşekkür Kayseri.
Kayseri'ye tatil için mi yoksa bayram için mi gidiyorsunuz?
Bayram için gidiyorum.
Bayram için mi? Kolay bilet bulabildiniz mi?
Buldum evet.
Adapazarı Antalya. Yani şu an için Adapazarı İstanbul istikametinden dolu arabalar.
Hı hı.
Ee, bakalım ulaşmaya çalışıyoruz.
Yetkililerse koyulan ek seferlerle hiçbir yolcunun mağdur olmayacağını belirtti.
Gidişler yoğun ama yoğunluğu karşılayabilecek e, hazırlığımız var. Her yere ek araçlar gidiyor.
Ek seferler yapılıyor yani şu anda.
Ek seferler var. Hiçbir yolcu Ankara otogarında kalmaz.
Yola çıkacaklara ise Bakanlar Kurulu'ndan sevindirici bir haber geldi. Kurban Bayramı tatili boyunca otoyol ve boğaz köprülerinden geçişler ücretsiz olacak.